Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hayır, hayır, hayır. Selam ver.
Selamlar. Hangisini açacağım?
İkisine de konuşabilirsin.
Selamlar, ben Burak. Çok açım. Yeni bir video. Hadi başlayalım. Hangisinden başlayalım?
Hayır ya.
Arkadaşlar yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Ölüyorum açlıktan. Ezan okundu. Bugün ucuz orta pahalı iftar mı? <laughs> Ağzım suyu çok akıyor. Karımla beraber yeni evimizde ilk yemek videomuz. Çok açım. Diego da çok aç. O zaman hazırsanız ucuz orta pahalı iftar menüsü.
O da çok aç.
Bu arada bir hoş geldin diye YouTube'a hani bir like atarsanız, çünkü uzun zaman oldu. Bir like atarsan, bir abone olursan çok sevinirim. Allah aşkına başlayalım ya.
<laughs> Tamam hadi başlayalım.
Talha havla bir kere. Havla bir kere. Versin sana. Koş annene git. Annene söyle. Arkadaşlar şöyle bir, bu arada hurmayı hiç sevmiyorum.
Oh.
Niye bilmiyorum.
Ben de sevmem.
Sen seviyor musun?
Severim ben bunu.
<laughs> Hurmaya demin ne dedin?
Ben Ramazan olmasa da hurma alırım ya.
Hurmaya videoda önce ne dedin sen? Ne dedin? Ihlamur dedi değil mi?
Ihlamur. <laughs> Bunlar çekirdeksiz.
Arkaya. Aa!
Bunun çekirdeğini nasıl ayıkladılar acaba?
Böyle ağzıyla.
Hayır ya, kesik atmışlar.
Hadi Allah kabul etsin. Bu arada arkadaşlar bize şöyle bir sıkıntı var.
Hadi Allah kabul etsin.
Biz gece tam sahur saati sahur yapmıyoruz. Bir böyle 2-3 gibi yatmadan önce yemek yiyip yatıyoruz. O yüzden tansiyonum düştü ha. Çok acıktım. Bunların hepsi bu arada paketli halde geldi. Benim yeni gelin karım süslü tabaklarını falan göstermeyi izlediği için böyle her şeyi bir şeylere koyun.
<laughs>
Bunlar niye bunlar?
Hı? Hı. Sordum, bardağı koyma dedim, koyma dedim.
Ay çok acıktım. Menümüzü söyleyeyim. Öncelikle ucuz menünde içerisinde mercimek, tavuk yeme, sebze.
Mercimek çorbası. Evet, sebze, tavuk yemeği.
Tavuk var ya bayağı. Bayağı tavuk var lan. Bu nasıl ucuz yemek? Pilav, Kemal Paşa.
Tavuk pahalı bir şey değil.
Tavuk.
Evet. Kemal Paşa'yı da içeriden almak zorunda değilsiniz. Marketlerde var, alıp kendiniz yapın. Pahalı değil.
Ya lan o hepsi var o zaman. Oh Allah'ım şükürler olsun. Vallahi çok acıkmışım. Şimdi bu menümüzün fiyatına gelmeden önce.
Su içmedik. Neyse, hurmayla açtık, bir şey olmaz.
Ben ayran içtim. Bu arada video çekmeyi çok özlemişim. Gerçekten. Bu Ramazan boyunca böyle bol bol yemek videoları atmayı düşünüyoruz. Ondan sonra
Hele ki böyle yemek videolarını daha çok özlemedik mi?
hele ki acıktığım videoları daha çok özledik. Bu Ramazan boyunca böyle yemek videoları atmayı düşünüyorum. Ondan sonrasına böyle şekilli şukurlu videolarla geri döneceğiz. Ama Ramazan içerisinde bir adet sürpriz videom var. O da çok yakına gelecek. O yüzden bir like atıp abone olsanız ya. Hayır oğlum ne konuştum ya.
Bence de bu arada mercimek çorbası güzel.
Aa ne güzel lan çorba. Hı.
Biz çok açız diye mi? Yok, bence güzel.
Bence ben çok açım diye. Taloş <laughs> ne yiyorsun arkadaş?
Ben hiçbir şey yiyemiyorum.
Bu arada bunların hepsi bir menü.
Tabii bu ucuz menü.
Ama şöyle bunlar iki kişilik değil değil mi?
Ya şöyle, şunları ben bir kişilik aldım. Esnaf lokantasından alındı bunlar. Şu ikisi tek bir porsiyon. Ben ikiye böldüm çünkü çok fazla. 3 menü yiyeceğimiz için çok abartmak istemedim.
Bunlar çorba.
Şu hepsi tek birim. Tek porsiyon.
Oha, bir dakika iyiymiş. Bayağı var la.
Ama biliyorsun zaten çorbaları böyle kocaman büyük karton kasede veriyorlar ya.
Lan biz acımıza neyi unuttuk?
Niye?
Yakın çektik mi bunları?
Abo.
Açım.
Açım, nice to meet
Abi şimdi hepsini bitirmeyeceğim. Çünkü daha yiyeceğimiz çok fazla şey var. 3 çeşit aldık.
Bitirmek istiyorum ama evet çok şey var.
Ben de bitirmek istiyorum ama... Aa ekmek. Bir dakika baba, ekmeksiz yemek yenmez. Ben bir şey diyeyim mi? Dünyayı yesem ekmeksiz doymuyorum. Bir de yemekte kesinlikle makarna ya da pilav olacak. Dur tavuğu merak ettim ya. Taloş gel la. Bak bakayım ilk sen ye. Nasıl?
Oo, güzel.
İyi mi lan?
Ucuz muydu bu?
Vallahi. Bu ucuz lan.
Kötü.
Ya.
Vallahi.
Ucuz oğlum.
Sen bana bir de pahalıdan yedin.
Bir dakika ama arkadaşlar ucuz derken bu arada çok ucuz şeyler de alıp ya da işte sallıyorum çiğ köfte de alabilirdik, bir şeyler de alabilirdik. Ama o kadar da ucuz yapmıyorum. Normal yenilebilecek hani rahat bir iftar yapılabilir.
Bir Ramazan menüsü yani.
Şimdi bu benim iftarda mesela bana geldin.
Hı.
<laughs> Niye sen kargocu? Talalar bize geldi.
Ha.
İftar menüsü hazırladık.
Ben ha.
Bunları verdik. Okey.
Bence de okey. Bak çorba var, ana yemek var, işte pilavı var, tatlısı var, hurması var, içeceği var.
Okey.
Daha ne olsun?
Hı?
Normal bir menü işte. Nasıl, güzel mi, beğendin mi?
Oo, ne güzel lan.
Aa güzelmiş hakikaten.
Güzel ha. Lan bu nasıl ucuz yemek? Lan bizim burada esnaf lokantası güzel demek ki.
Evet.
Vallahi güzel. Ben çok ha doymayayım diyorum ama...
Ben de beğendim. Pilavından anlarız.
Aa, arkadaşlar yutayım anlatacağım. <laughs> Ama şunu da yiyeceğim, çok acıktım. İftarda yemek videosu çekmeyi hiç sevmedim.
Neden?
Rahat rahat beni biliyorsun.
Ha evet.
Bir de benim yemek ilk lokmamdan sonra bir mola vermem lazım.
Evet. 500 saatte yiyor bu arada. 500 saatte yiyor.
Ne molası abi?
Ben yemeğimi bitiriyorum.
Hava almam lazım benim.
Ben havamı alıyorum. Oturuyorum azıcık telefonla oynuyorum böyle TikTok miktok. Hala anca yemeğini bitiriyor.
Yavaş yemek sağlıklıdır diye bir şey duymuştum çocukken.
Hayır, çok çiğnemek.
Yavaş yemek. Ne kadar bu?
250, 240-250 arası. 240 küsur. 250 yani.
Çok iyi. Abi 250 liraya biz ucuz menü...
Ucuz ucuz menü. <laughs>
Bir şey demiyorum. 250 liraya ucuz menü arkadaşlar. Ha, daha ucuz yapar mıydık?
Hı hı.
Yapardık. Ne kadar yapardık? 50 liraya düşebilir miydik? Düşerdik.
Çiğ köfte.
Ha öyle bir şey yapardık ama gerçekten menü istiyorsan 250 liraya bu çok iyi.
Bence de gayet iyi ve ciddi söylüyorum. Esnaf lokantalarının elleri bol.
Değil mi?
Yani birer porsiyon alıp iki kişi yenebilir.
Evet, onu diyecektim. O ne güzel lan pilav. Bir porsiyonu bu kadarsa baksana dayı. Bir de iftarda ben yiyemiyorum ya. Ben tıkandım ya.
Bütün gün aç kaldın.
Ben vallahi tıkandım ya. Pilav akıyor.
Evet, pilavı da güzel.
Oğlum ne güzelmiş burası. Biz buradan yemek yiyelim.
Bu lokantadan da hakikaten yiyebiliriz. Bak çok pahalı da değil.
Arada bu arada ayak sesi, fıtı fıtı ses duyuyorsanız. Hadi sen de al. Tavuktan bir şey olmaz değil mi annesi? Bir tane havla video. Like iste. Like. <laughs> Abone ol. Söyle abone olsunlar. Gel buraya. Buraya gel. Al bakalım cüce.
Afiyet olsun oğlum. Allah kabul etsin.
Ben o zaman tatlıya geçiyorum karıcığım. Hazırsan. Benim bu arada en sevdiğim tatlılardan biri. Kemal Paşa. Doymadın mı?
Ben yemedim ki, birer kaşık alabildim.
Ben de. Ben bu arada üstünde fındık falan sevmiyorum. Ben Kemal Paşa'yı ben böyle de sevmiyorum.
Ha.
Kemal Paşa şerbetin içinde yüzmesi lazım.
Tahin yakışmamış be. Böyle mi yeniyor bu normalde?
Bence böyle de yeniyor.
Bilen var mı diyecektim. Ha.
Kocam var burada.
Doğru.
Böyle yeniyor da.
Tahini çok severim ama tahinin o tadıyla şerbet olmamış.
Kemal Paşa güzel olmamış.
Ha.
Yoksa tayinde sorun yok bence. Savaş yiyeceğim mi bebeğim?
Tamam. Esnaf lokantasından tatlı yemeyeceğiz.
Evet.
Ama yemekleri...
Yemekleri aşırı iyi. Fiyat performansı. Yemin ediyorum bir dakika abi. 250 lira değil bu yemek. 240 lira değil. 120 lira.
Niye?
Yarım porsiyon al hepsinden. Yeter.
Ha, bir kişi için evet.
Vallahi yeter. Ben
Bu arada doğru. Cidden bu bir porsiyonda hepsi.
aşırı fazla. Ben açım ya.
Sen beğenmedin ama
Tatlıyı açım. Ucuz menümüz bence gayet güzeldi.
bence de gayet güzel. Puanlama yapacak mıyız?
Fiyat performans 10.
Ama fiyat performanssa ama tatlıyı da düş.
Bakın fiyat performans olarak doydun mu hayvan gibi. Keyifli de doydum. 10.
Ben gene de 8 diyeceğim.
Yazık nimet bu be.
O yüzden 8. Hani bir diğer sonraki iki tanesi güzelse bir yeri 9, biri de 10 olabilir.
Yazık ya. Aa, güzel ki. Fiyat performans 10. Lezzet olarak da 10'a yakındı. Yani 10 değildir ya.
Evet.
9 falandır ama. Ama 9 9. Bence genel ortalamaya 9 veririm ben buraya.
Evet olabilir. Ben 8. <laughs>
<laughs> Allah'ım ya. Orta fiyatla menümüze <laughs> Sen doymadın. Sen de kaşığı elinde böyle bekliyor ya.
Ben kaşığı soktum direkt.
Arkadaşlar burası benim. Bak bu benim işte.
Evet. Pilav üstü döner.
Orta fiyat. Ben ortayım ha. Vallahi ben kendimden ortayım ben ha.
Aa. Çok büyük konuşma.
Pahalıyı bilmiyorum. Pahalıyı hiç bilmiyorum. O steak gelirse Ramazan'da steak biraz abartı olabilir ama. Bu arada ben iftarda dedim.
<laughs> Pardon.
Ben iftarda öyle çok fazla yemek yemeyi sevmiyorum ama böyle hafif hafif biraz yemek istiyorum. Şimdi içerisinde neler var?
Bu tavuk suyuna çorba.
Bunu bilmiyorum. Ha, bu çok güzel. Hastayım da bu bana çok güzel. Ha.
Pilav üstü döner.
Bu.
Salata. Hurmamız var gene. Bu da güllaç.
Salata çok normal salata.
<laughs> Evet ya.
Hiç havalı bir salata gelmemiş. Ama güllacın üstüne bak.
İnsan bunun üstüne nar mar koyuyorlar bazı yerlerde.
Bu arada bunda da hurma vardı.
Vay.
Biz yeni hurma getirmedik. Dedik ki ziyan olmasın. Ekmeklerimiz de orada hala. Ekmeklerimiz de ziyan etmiyor. Ben biraz böyle şeyciyim arkadaşlar. Tutumluyum azıcık. Ekmek günah. Gitmeyecek, boşa gitmeyecek. Ama çorba olay.
Nasıl?
Bence çok güzel. Ama daha taneli seviyorum ben. Bu ne çorbası? Tavuk suyuna.
Tavuk suyuna
Ne?
ne bileyim şehriyeli çorba işte. Normalde tel şehriye koyarlar ama bunda arpa var.
Benim en sevdiğim. Ama çok, çok çorba çorba.
Evet çok sulu değil mi?
Burası bu arada birazcık daha pahalı bir yer. Normal üstünde fiyatları bence. Ben öğrendim fiyatını. O yüzden birazcık sevmedim burayı.
Bir de biraz yağlı.
<laughs> Yağlı iyidir. Yağlı.
Ama çok yağlı. Yani biraz değil cidden yağlı. Yağ üstünde yüzüyor.
Bu dönerleri galiba biz ısıttık.
Yani soğudu biraz.
Şekilleri biraz böyle olmuş.
<laughs> Yani biraz acısı fazla. Ne yapıyorsun ya?
Çok yağlı. <laughs> Suyunu bitirip taneleri sona bırakıp keyifli mi yiyeceksin? Ne yapacaksın?
Ama bu tam hasta çorbası. Bu bir şey değil mi? Bu vallahi iftarda içilmez.
Niye? Mideyi yakar değil mi?
Ya, mahveder bu. Bir de ilk çorbayla başlarsan bu mahveder.
Acı, bayağı acı.
Bu çorba tam böyle tam bana ya. Bunu içmesene, ben bunu içerim hepsini. Ben hasta çorbası çok severim.
Ama sen daha çok yemek gibi çorba seviyorsun.
Hele hastayken daha çok severim.
Yani şu tanelerinden bol bol olacak, böyle sulu olmayacak. Çorba dediğin sulu olur.
Bu çorbayı sevdim. Bunu sonradan ısıtır. Ben yanında kola var. Ben bu arada normalde kola mola içmiyorum arkadaşlar. Gerçekten kaç...
Ben de içmiyorum bayağıdır. Bayağıdır içmiyorum.
Ya öyle diyor. Ne bir yere gidiyor. Annesi de gidiyor. Ben orada bir tane kola içtim. Küçük bir tane kola aldım. Oradan da bir tane kola aldım.
Yo, senin yanında ayda bir tane falan içiyorumdur belki, anladın mı?
Ben videodan videoya anca videoda varsa o da
Evet. Gerçekten 1,5 seneyi aştı, kola içmiyor, bıraktı.
reklam gelene kadar koladan kola kötüdür. Haberiniz olur. Kola reklamı gelirse bir daha düşünürüz.
Bayağıdır içmiyoruz ya, bir de rahatsız etti.
Aşırı şekerli geldi bana. Çok rahatsız. Ben normalde sadece su içiyorum. Vallahi.
Sen bunun tadına baktın mı? Daha?
Ama dur bir dakika, çok önemli bir olay var. Ramazan'dan sonra ne oluyor? Yeme.
Ne oldu?
Ramazan'dan sonra hayır, memcüklerimi küçültüyorum.
Bayram.
Evet. Sadece memcüklerimi. Sen niye heyecanlandın kamera arkasında o kadar?
<laughs>
Yani memcüklerim derken komple her yerimi derken memcüklerimi bir de göbeğimi bir de kalçalarımı bacaklarımı falan böyle kilo veriyorum.
Bunu insanlara açıkladık. Açıkladın şu an.
Evet.
Siz açıkladı güvenip.
Evet.
O zaman ay, geriye adım atmak yok.
Kat atalım, buraya koymayalım. Buraya videoya koymayalım. Ben bir gazla anlattım bunu.
Hayır. Bunu videoya koyuyorsun, yoruma da abanıyorsunuz.
Değişim videosu.
Değişim videosu geliyor o zaman. Değişim gelsin gelsin.
Ama işte kötü bir değişim de olabilir, anladın mı? Biraz kilo da alabilirim.
Bak gelsin. Var yani.
Buz gibi olmuş ya. Ne çok konuşmuşum ben yine ya. Var döner, normal döner.
Soğumuş ama dönerim fena değil.
Normal döner ya.
Kötü değil ama.
Kötü değil. Pilav kötü. Pilav tam ne pilav biliyor musunuz?
Evet, pilav memnun.
Dönerin yanında böyle hadi ye. Döneri var ya o.
Arada bazıları katır kutur zaten pilavın.
Bura bu arada bence bura ucuz olmalıymış.
Evet de değil.
Sırf güllacın üstündeki şundan. Bence yemekten değil de satan mekan fiyatı değiştiriyor.
<laughs> Evet.
Bak gerçekten satan mekanın bence esnaf lokantası daha iyiydi buradan.
Bence de. Yani yalan değil. Salata, kıvırcık havuç salatalık var içinde. Soğan bile yok.
Lan vallahi hiçbir şey yok lan içinde.
O zaman abi iftara özel hazırladığım sorularla başlıyorum. İlk soruyu gönderiyorum.
Evet. Evet Talha Bey.
Hocam sakız çiğnemek orucu bozar mı?
Bozar. Bunu artık bir anlayalım arkadaşlar.
Bu net her sene soruluyor bu. Öyle mi diyor?
Bu bozar artık ya. Bu bir vücuda ya şimdi ben yeterli bilgiye sahip olduğumu düşünmesem de ya sakız da bozar ya. Mesela döner bozar mı? Bozmaz. <laughs> Anladın mı? Bu kadar saçma bir soru.
<laughs>
Hocam diş fırçalamak orucu bozar mı?
Bozar.
Bozar mı?
Bence bozar. Tadını alıyorsun. Bir şeyin tadını alıyorsan bozar.
Ama yutmuyor. Bak sakız da okey. Mecburen kendi tükürüğünü yuttuğun için o sakızın aromasını yutmuş oluyorsun.
Sen dişini fırçalayınca tadını almıyor musun?
Tadını alıyorsun ama onu tükürüyor.
Dişteki pek... O zaman al.
Gerçi aynı mantıkla tükürüğünle onun esansını da yutmuş oluyorsun.
Hadi dönere çiğneyip tüküreyim. Hadi.
Hı. Hayır, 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 hayır.
Tüküreceğim şimdi ben. Biz niye böyle <laughs> Burak Hatipoğlu'yla sal.
Hocam kötü rüyalar görüyorum.
<laughs> Ya çok yiyorsun ya da açık kalıyor.
Ha,
Açık kalmamaya dikkat etmesi lazım. Bizim Memo olsaydı şimdi bu videoda onun hep açık. Biliyorsun sen aynı evdesin onunla. Hep açık o. Evde de öyle geziyor ha. Ben geçen gittim hep açık.
Ya.
Rüyaları ya. Vallahi hasta hasta geziyor. O da videolara gelmiyor arkadaşlar bu arada. Onu da bilmiyorum. Geçen gün ben hastayım dedim. Onlar dalga geçti benimle. Sen ne yapıyorsun? Allah kabul etsin hayatım.
Elim kirlendi. <laughs> Diego'ya salatalık verdim de elim kirlendi.
Ben bu arada bu menüyü beğenmedim. Yani tavuk diyorum.
Bunu ben de çok beğenmedim.
Dönerle pilav bayıldığım bir şey. Ki benim menüm demiştim ama.
Yani dediğimiz gibi döner muhava değil. Yenilebilir.
Normal döner.
Hakikaten ucuz menü çok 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 daha lezzetliydi.
Ve sırada benim, bunu dersem linçlerler mi beni? Ya güllaççılar da linçlesin ya. Hiç sevmediğim bir tatlı var.
Hiç yemedim desem. Hiç güllaç yemedim.
Sen güllaç yemedin mi?
Benim tatlıyla aram yok ya. Çok fazla ekstra denemiyorum yani.
Şöyle sorayım. Hiç kağıt tadını biliyor musun? Onun hafif daha tatlısı. Ah gel.
Kağıt tadını sen niye biliyorsun?
Ya ağızda mıncık mıncık olmuyor mu hiç?
Amcık amcık nereden geldi kağıt ağzına?
Ne benim geliyor. Dene bakalım.
Nerede?
Bu böcek mi bu? Ha yok, ceviz köşesiyim.
<laughs> Of ya.
Bu arada nasıl porsiyonlar la bunlar böyle? Ya nasıl bu kadar güllaç olur mu lan? Bir tepsi güllaç var burada.
Bu bir kişilik. Bundan bir tane daha var içeride. Ben getirmedim.
Bu ne aga? Bu kadar fazla. Ye bakalım kardeşim. Hayatında ilk defa güllaç yiyor bakalım.
Cevizi kaldı.
abi inşallah beğenmezsin.
O zaman bunu da alayım mı?
Sen seviyor musun?
Yani o bayılıyor.
Bunu da alayım mı o zaman?
Onu yeme ya. Sen harbi seviyor musun güllaç?
Vallahi çok seviyorum.
Nasıl? A4.
Bu ne?
A4.
Onun verdiği hissiyatı sevmedim. Tadıyla ilgili bir problemim yok.
A4 arası ceviz.
Ya öyle deme şimdi, öyle düşünür öyle.
<laughs> Bu da üzülüyor ya orada. Ben sevmiyorum aga.
Tadıyla ilgili bir problemim yok. Değişik bir şey, tatlımsı. Amaçsız bir tat ama rahatsız edici değil ama hissiyatını hiç beğenmedim.
Ya bu kötü bir güllaç. Normalde güllaç abarttım. Bu abarttığım kadar şey sevmemezlik yapmıyorum. Güllaç yerim. Bu ne ya? Bu güllaç bundan çok daha iyi bir şey.
Ha, normalde güllaç daha mı iyi?
Gerçekten çok çok daha güzel bir şey. Buranın yemekleri ne kadar kötüymüş ya. Bunu nereye buradan almayak bir daha biz?
Kaç para verdik biliyor musun buraya?
Kaç?
750 TL.
Ne?
<laughs> Yani o 250 TL'den 3 tane alsak daha çok.
Nerede? Lan manyak mısın? Buna 750 TL verilir mi?
Ya tamam, hepsini yemedik. Doyurucudur elbette ki.
Doyuruculuğuna laf yok. Doyarsın.
Bir kere o acı sadece çorbayla bile doyabilirsin.
Çorbayla ben doyarım muhtemelen. Taloş gel bir güllacın tadına baksana.
Vallahi.
Oğlum bir tadına bak, bir bak, bir bak.
Pardon pardon.
Ağzına girdi hep çatalım ya. Burnundan çıktı çatalım ya.
<laughs> Şunu bırakır mısın?
Nasıl güllaç? <laughs> Gülüyor arkadaş. Salak cevap versene.
<laughs>
Güllacın her türlüsünü yerim.
Hayır tamam oğlum ya onu mu tartışıyoruz?
Bu cevizli miydi?
Ha?
Güzel.
<laughs> Bu düz 750 liranın üstüne bir şey döksem bu kadar lezzetli olurdu. Yapamamışlar.
O derece.
Bu güllaç 750 lira mı?
Hayır lan hepsi 750 lira.
Ama güllaç çok paraydı. Öyle hatırlıyorum.
Güllaç pahalı mı ya? Ben çocukken çok ucuzdu ya. Pahalı bir şey mi güllaç?
Senin çocukluğunu konuşmayalım.
Benim çocukluğumda
Bilmiyorum güllaç ben daha ilk defa yedim. Eve hiç güllaç almadım.
aileler toplanırdı, beraber yemek yerlerdi.
Değil mi? Ben de deminden beri içiyorum.
Ben bu menüye fiyat performans olarak puanım 3,5. Çünkü çok pahalı. Çok aşırı pahalı. Ortanın bu kadar 750 lira. Bizim bu kadar bütçemiz var mı videolara? Daha kaç aydır video atmıyoruz kanala. Geçen kanalın gelirine baktım. Güllaçla aynı fiyat.
<laughs>
<laughs> 6 aylık gelirde bir güllaç yedik ya. Sen puanın ne kardeşim buna?
Ama ben de 3-4 arası bir şeydim. 3 diyeyim ben de.
Fiyat performans olarak aşırı zayıf. Lezzet olarak hiç beğenmedim. Çok pahalı. Vallahi nimet.
Ama nimet.
Ama çok pahalı. Bu kadar pahalı yenmez.
Yani buna bu parayı vereceğinize zaten bir kere israf.
Bir de
Gerçekten ilk menüden 3 tane al daha iyi yani.
vallahi git, gördüğünüz esnaf menüsüne girin.
Böyle bir bütçe varsa.
Bir de şimdi pahalı geliyor. Bakın pahalı
Esnaf menüsüne değil, esnaf lokantası.
Esnaf lokantasına düzelt beni kardeşim. Esnaf lokantasına gidin. Esnaf lokantasına gidin. Çünkü bunu ben hiç beğenmedim. Geldik pahalı menümüze. Sen niye benim öyle bana bakıyorsun lan kedi gibi?
Ha? Hadi yiyelim diye.
Pahalı menüye geldik. Bura beni birazcık heyecanlandırdı. Dedi, az önce neden beni uyardığını şimdi daha iyi anladım.
Evet.
Ama ben iftarda yemem bu kadar et. Çünkü et suyu çorba. Bu et suyu çorba olur mu? Haşlama et bu ya.
Bayağı hakikaten öyle.
Göstersene şunu bir. Bayağı haşlanmış et geldi çorba olarak, bilemedim.
Ben sevmem bu arada.
Yanında karabudu.
Ne? Hayır, içli köfte.
Ha içli köfte. Haydar.
Haydi Ali.
Ezme.
Evet.
Sarma.
Evet.
Aa, bu benim hayatımın anlamı.
Evet. Çıtır ekmek.
Buna bayılıyorum ben. Onun haricinde ne var? Adana var. Ne yapıyorsun lan?
Yok, acısız olan. Urfa.
Ha Urfa var. Köfte var. Bu nasıl pahalı ya? Köfte var bunda.
Bulgur pilavı, kebap.
Köfte pahalı bir şey değil.
Adana ve o böyle karışıkımsı, tam karışık değil ama karışıkımsı.
Peki. Baklavaki.
Ev baklavası.
Baklavaki değil bunları. Yunancıklar. Lütfen saçmalamayın. Artık her şeyimizi çalmayın ya. Yeter artık. Bunlar da Taloş'un fikri. Her yere hurma.
Bütün menülerin hurmasını koy.
Bütün hurmaları birleştirdik arkadaşlar.
<laughs>
Niye pahalı gözüksün diye mi?
Zamanında yediğin hurmalar.
Bu menünün fiyatını ben çok korkuyorum ya.
Şimdi mi söyleyeyim sonra mı?
Sonra söyle. Önce bir...
Ben bunu yemek istemiyorum ya.
Niye?
Öyle bir hakkımız yok mu?
Bu arada ben de yemek istemedim bir ya. Çok aşırı yağlı böyle çok löp löp et.
Bir bak, et sulu çorba severim. Normal çorbalara et suyunun eklenmesini severim de.
Aa, sen bunu hiç beğenmezsin.
Değil mi?
Bu var ya. Lan bu da usta çorbası.
Aa, sen şeylerden koymadın sarımsak burada. Çorba için bu.
Aşkım bu çorba değil he.
Ne bu?
Bu vallahi çorba değil.
Yemesem olur mu ya?
Seni yeme bence. Bu inanılmaz aşırı yağlı.
Kötü bir şey mi? Yoksa beğendin de sen de ye bunu da ye diye mi yapayım?
Aa, bunu ben bile yiyemeyebilirim. Taloş bir baksana tadına. Al şunu al. Kocaman eti al oradaki. At bakalım ağzına. Çorbasından hiç alasın gelmedi değil mi? Et et.
<laughs> Ne oldu?
Ama bu çorba mı oğlum?
Sen niye abi?
Bu çorba değil değil mi?
Et yemeği gibi daha çok.
Bunu acaba bulgur pilavının üstüne mi döküyoruz? Ben cahil miyim ya?
Hayır be.
Böyle çorba olur mu? Ben hayatımda ilk defa böyle çorba görüyorum.
Ben de.
Eti güzel. Etini beğendim. Ama ben bunu çorba olarak içemem arkadaşlar. Ama şunları falan atmamız lazım herhalde de. Bu aşırı yağlı bu. Bu çok zengin yemeği ya. Ben bunu herhalde vücudum kabul etmiyor bunu.
Kabul etmiyorum. <laughs> Benimkinin kokusunu bile kaldıramadı, düşün yani.
Bu yenecek. Ben biraz daha vizyonluyum herhalde. Ana yemeğe gelmiyorum.
Dur önce şeyler.
Haydar. Bunlar bu mezeler.
Haydar tuzsuz ya da yoğurdu fazla. Bir şey eksik.
Yok. Güzel lan Haydar.
Bence. Bence bir şey eksik Haydar'ın.
Taloş falan her şey taloş. <laughs>
Ha tamam, ben nanesiz kısmından almışım az önce.
Tamam bu Haydari. Haydari zaten bir insan kötü yapamaz herhalde.
Haydari.
Ne var Haydar'ın içinde?
Haydari, Haydari, evet. Bilmiyorum.
Yoğurt var. Ezme.
Ezme güzel. Ezmeyi beğendim.
Aa. Bayağı güzel.
Ezmesi güzel.
Oha lan. Uzun zamandır yedim en iyi.
Ama şu beni çok korkutuyor.
Oo baba bu sarma ne?
Bu böyle hazır sarma gibi.
Bu hazır sarma.
Aa, donmuş yağı mağı bir şey olmuş.
Bu hazır sarma.
Hazır sarmaya benziyor değil mi? Hazır sarma bu.
Ha, muhtemelen şeyde Ramazan'da sarmaydı bilmem neydi falan yetiştiremeyip böyle fış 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 diye veriyorlar. Bak bence biz bir de enayilik yaptık. Biz bunları tam iftar saatinde aldık.
Evet.
Bunları arkadaşlar iftardan önce alsak falan böyle daha iyi olabilirmiş ama.
Bayağı hazır, yaprak yaprak kokuyor.
Oha bu
Aa, kalıp gibi çikolata gibi kırıldı.
kırıldı lan ağzımdan.
Ne oldu?
Beğenmedim. Arkadaşlar yaprak sarma kırılır mı? Kırılıyor.
Ha, çikolata gibi kırılıyor.
Lan pıt diye kırıldı. Lan biz doyduk diye mi böyle beğenmiyoruz diyeceğim. Yok ya. Vallahi yok.
Allah aşkına şeklinden bir dikdörtgen sarma mı olur?
Aa, bu iş yalan. O zaman bulgur pilavı. Bulgur pilavı ile ilgili.
Bu.
Ben onu sevmiyorum ya.
Bu da arası çok, ben çok severim.
Ben onu hiç sevmiyorum.
Ben çok severim. Ben deneyeceğim.
Bir kere niye sevmiyorum? Bunun kalitelisi olmayınca gerçekten bence çok kötü oluyor.
Evet.
Ve bu bence çok iyi değil çünkü aşırı kalın.
Hamur hamur değil mi?
Hamuru kalın ama. O en dandik yediklerimizdeki gibi ağza yapışmıyor.
Yok ya, ben içli köfteyi ev usulü seviyorum arkadaşlar. Evde yapılan bence en güzeli. Bulgur pilavı neyle yenir? Müthiş bir taktik veriyorum. Talha anlatıyorum. Çocukluğum böyle geçti.
Yoğurtla.
Hı? Değil. Yaklaştın. Talha?
Cacıkla.
Şey cacık.
Değil.
Cacık.
Krem peynir.
Haydari. Ne?
Hayır. <laughs> Ayran. Bunu hafif yayvan bir tabağa koyuyorsun. Üstüne ayran döküyorsun. Baba böyle bir şey yok.
Cacık işte.
Aşkım cacık işte.
Cacık değil, ayran. Ayran farklı bir şey. Cacıkla aynı şey değil o.
Bu arada cacıkla her şeyi yiyebilirim.
Aa, köfte olay.
Valla ben bunu beğendim onu.
Köfte olay. Sen bunu ben bayağı laf ettin ama göpçük göpçük yiyorsun.
Fena değil yani. Ben yapamıyorum.
Bununla bir şey içmiyoruz mu ya? Lan. İçecekler hocam.
İçeceklerimiz kalmış.
Şalgam mı?
Yani kebap.
İftarda şalgam.
Benim için abi. Buyurun.
Çok sağ olun hocam.
Bir de acısız yoktu biliyor musun?
İftarda acılı şalgam. Midem diyecek ki merhaba. Gece böyle sahurdan önce böyle yapacak. Merhaba, bakar mısınız? Ha iyi. Bu şalgam.
Bu nasıl acılı be?
Acılı acılı arkadan geliyor.
Yo. Acaba şey çok acıydı çorba.
Köfte güzel ya. Olabilir.
O ağzımda o kaldı diye mi?
Köfteye baksana be.
Nasıl köfte?
Güzel. Daha hala fiyatını bilmediğim için bence güzel.
Benimki çiğ sanki.
Yo. Ha bir de bak.
Ben köfte beğenmedim.
Bu olayı sevmiyorum. İftarda böyle yemek yerleri yalandan pişirip veriyor. Çok ayar oluyorum. Yine iftar saati aldığı için belki şey olabilir.
Ben köfteyi hiç beğenmedim.
Oo. Gel.
Allah.
Gel buraya gel.
Bozuk mu ya?
Değil be.
Saçma ekşi bir tat geliyor.
Aç ağzını aç. Hepsini bir kere de. Bozuk mu?
Hafif bir action.
Evet, bozuk bu köfte.
Aromalı. Aromalı. İnşallah aromalıdır. Baba bu menü bir şey söyleyeceğim.
Bu bence aramadan, bozukluktan ziyade bu dana eti mi?
Gitgide.
Yani inşallah.
Bilmem. Ya bu videoda biz bir şeyler hani ucuzdan pahalıya giderek daha iyi bir şey elde etmemiz gerekmiyor muydu? Yoksa bizim mi vizyonumuz limitsiz? Onunla mı beğenmedin? Bu kadar büyük yiyerek risk alıyor muyum?
Ya acaba bekledi biz sonradan ısıttık diye mi?
Bak bu güzel. Isıttık diye bu böyle. Bunun iyi olduğu şuradan belli. Bulgur gibi dağılıyor. Bulgur gibi dağılıyorsa lezzetli olmak zorunda o. Güzel çünkü o.
Benim ağzımın tadı mı bozuldu acaba?
Bence biz ucuz seviyoruz kardeşim.
Vizyonsuz muyuz biz acaba? Yo, çok da güzeldi yemin ederim.
Valla bir
O tavuklu yemek de çok güzeldi.
ucuz çok iyi diyor. Valla.
Mercimek çorbası da çok güzeldi. Köfte bence bozuk bu arada.
O zaman baklavayla kapanış İstiklal Marşı.
Ben sonra bunları yiyebilir miyim?
Onlar zaten şunlar taloştan kalırsa sana
Bunları yesin. Bunların hepsi onun olabilir.
bir şeycim. Şunlar bozuk olabilir mi?
Cidden olabilir. Bak ekşimtırak değişik böyle etin olur ya bozulunca bir...
Bilmiyorum, ben de beğenmedim ya.
Ben baklava sevmem.
Baklava ben de sevmem.
Ya ben şerbetli tatlı çok sevmiyorum.
Ben şerbetli tatlı çok seviyorum. Ama baklava sevmiyorum. Baklavanın bu halini, bu formunu sevmiyorum. Baklava kare olacak.
Bu ev baklavası olduğu için galiba diyeceğim de yo, benim anneannem kare kare yapardı.
Ben öyle sevmiyorum. İşte bak kare olacak, ince olacak. Böyle üstü çıtır çıtır olacak, ters çevireceğim.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu menünün içinde baklava, iki tür baklava vardı. Onlar bana sordular aslında. O kare baklavadan vardı ama çok hazır tatlıydı. Ev baklavası mı isterseniz bundan mı dediler. Ben ev baklavası dedim.
Ha güzelmiş. Bak bu ev baklavası. Tadı da ev baklavası. Ama benim gerçekten sevdiğim baklava, baklavanın üstü çıtır çıtır ya.
Evet, ev baklavası.
Ters çeviriyorum. Bir lokma da ağzına atıyorum. Damağını, üst damağına bunun altındaki şerbet geliyor, altı kutu.
Yapıştırıyor. Şerbeti yapıştırıyor.
Ay canım istedi.
<laughs> Baklava güzelmiş.
Vallahi canım istedi. Ya şalgamla baklava ne kadar kafamı karıştırdı ya.
Yani evet <laughs> ya evet.
Yanıyorum bir yandan ama şeker yakıyor ağzım gibi.
<laughs>
Güzelmiş. Vallahi bu baklava güzelmiş. Hayatım bunun ben fiyatını çok merak ediyorum.
Aşkım biz bir baklava için o zaman bir tek güzel olan şey baklavaydı sanırım.
Galiba.
Hayır bir de bunlar.
Ha bunlar da güzel evet.
<clears throat> Bir de bu bence. Sen tadına bakmadın.
Sarma çok. Ben ona bakmak istiyorum. Ben gerçekten sevmiyorum onu. Şimdi önceki ne kadardı? 750 miydi?
Evet.
O bu pahalı.
Ne kadardır?
Çok et bu. Et, et, et. Et dedin mi zaten 1000 lira düz. Ne olduğunun hiçbir önemi yok. Bir de baklava 1200 lira. Tam. 1300. 1250. 1200. Yoo! 1250 mi? Abi ben bunu 5 tane ucuzdan yerdik. Bak ben her şeyi ucuzla kıyaslamaya başladım.
Ben de. Yani
Abi yok. Ben vallahi vizyonsuzum herhalde. Ya bence sorunu söylüyorum. Bak gerçekten problemi söylüyorum. Bunların hepsini evde yediğimiz için böyle. Orada yeseydik bence hiçbiri böyle gelmeyecekti. Ha, bir tek yaprak sarma.
sıcak sıcak taze taze geldiğini.
Yaprak sarma yani arkadaşlar bence de bak bunu gösteriyorum size.
<laughs> Orada yesek bunu getirmezlerdi bize emin ol.
Hazır mısınız? Bak. Taloş hazır olunca söyle bana. Dur bir tane tamla göstereceğim bunu. Tell me when you are ready Taloş.
I'm ready.
Are you ready? Çırp. Sen böyle yaprak sarma gördün mü?
<laughs>
Görebiliyor musun hala? Bak bunu geri kapatabiliyorsun. Gördün mü? Hiçbir şey olmamış gibi hayattan devam edebiliyor. Günah ya. <laughs> Vallahi günah.
Hakikaten günah bu arada.
Ya bunları gerçekten dışarıda yesek bence böyle değildi. Bunlar geldi işte evde bekledi.
Böyle gelmez zaten.
Evde bekledi, ısıttık mısıttık falan derken bence biz birazcık bozmuş olabiliriz. Ama ucuz niye öyle olmadı?
Ev yemeği hep sulu ev yemeği gibi olduğu için olabilir.
Ha, idare ediyordu. Döneri ısıtınca bozuldu. Bunlar ısıtınca biraz bozuldu falan filan.
Evet. Kuru yemekleri ısıtınca kuruyor ya daha çok.
Bence problem onda ama yine de 1250 ben iftar menüsünde harcamak istemiyorum.
Ben de. Ucuz menüyle çok mutluydum ben.
Ben buraya puan vermeyeceğim. Çok pahalı. Ben buna puan veremem. Hak etmiyorum bunu.
Yani.
Bak, tatlı olarak en iyisi pahalıydı.
Evet. Ne?
En iyi yemek, en iyi tatlı en pahalıdaydı.
Evet.
Ana yemek en ucuzdaydı.
Evet.
Çorba ortacıdaydı bence.
Çorba ortadaydı bence de. Tavuk suyuna çorba en iyiydi.
Başka ne kaldı? İçecek.
İçecek bence ayran.
<clears throat> Bence de ayran.
Ucuz.
Yani meze falan diğerlerinde yok.
Neyse diğerlerinde yoktu zaten. Hurma hepsinde aynı.
Meze olabilir. Puan verecek olsam onda 5 veririm.
Ve bunlardan hangisini tercih edersin?
Bunu da ekleyip ucuz.
Hayır, full. Hayır, full haliyle.
Ucuz. Yani şunun için şunları yemem.
Sen Taloş.
Abi ben güllaç için orta diyorum.
Adam gerçekten bir güllaç savaşçısı ya. Helal olsun ya. Kendini editle böyle arkanda pelerin olarak güllaç dururken koyar mısın? Bunu yapar mısın bana? İnanılmaz. Güllaç adam olarak seni Instagram adına güllaç adam yapıyorum seni. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla video gelmeye inşallah devam edecek. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sen hangi kameraya bakıyorsun kardeşim?
Buna bakıyorum.
Ben de öbürüne bakıyorum.
Ona mı? Tamam, ben de ona bakıyorum.
Taloş ikisini montajlayıp ortaya koyarım.
Tamam, ben bakıyorum, oraya bakıyorum.
<laughs> Başka videolarda görüşmek dileğiyle.
<laughs>
Kendinize çok iyi davranın. Bye bye.